Tekrardan güzel bir tırmanış yapıp güzel bir atlayış daha bizi bekliyor herhalde. Bence bu ısınmaydı. Artık bir tepeleme olacak herhalde, değil mi Levent abi? Vallahi bilmiyorum. Ayaküstü, sırt üstü, takla, balıklama, çivileme.
Hazır mısın?
Hazırım. Evet, kademe kademe yükseliyoruz. Bir kademe yükseklikten güzel bir atlayış bizi bekliyor herhalde. 1, 2, 3. Yallah. Çok güzel. Nasıl bir duygu?
Duydum. Yusuf'u duydum.
Yusuf'u duydun mu?
Vallahi duydum.
Tamam, şimdi Yusuf'u duydun. En üst tarafa çıkıyorsun. Bu sefer Yusuf Yusuf'u duyacaksın.
Sen gelecek misin?